İlçe yöneticileri, mahalle başkanları, kadın kolları, gençlik kolları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biz Ankara'dan geliyoruz ayağımızın tozuyla. Sayın Başbakanımız Amerika'da ama bir önceki grup toplantısında Başbakanımızla birlikteydik ve sizlere selam getirdik kendisinden.
Aleykümselam.
Biz şu an son 11 yıldır AK Parti kurulduğundan beri bir özgürlük mücadelesi veriyoruz. Ve bu özgürlük mücadelesinin Allah'ın izniyle son zamanlarına geliyoruz. Ve hepiniz bana göre yarın torunlarınıza anlatacağınız ve torunlarınızın da kendi torunlarına anlatacakları tarihe şahitlik yapıyoruz. Nedir bu şahitlik? Ülkenin kanayan bir sürü sorunları vardı, problemleri vardı. Bu sorunları ve problemleri AK Parti çözüyor ve Allah bu çözüm sürecine sizleri şahit ediyor. Bizlerin emek vermemizi, sizlerin emek vermesini sağlıyor. Bu çok önemli bir süreç. Bunu şunun için söylüyorum. Az önce Sayın Başkanımız anlattı. Gerçekten Diyarbakırlı olan, Güneydoğulu olan, Kürt olan, bu bölgeyi iyi bilen Silvan'ın geçmişte ne kadar acı bedeller verdiğini çok iyi biliyor. Babanın oğlu, oğlu babayı, kardeşi diğer kardeşi, amcaoğlu diğer amcaoğlunu, dayı oğlu diğer teyzesinin oğlunu katlettiği bir geçmişe sahibiz biz Silvan'da. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ve bunlar bundan 50 yıl önce, 100 yıl önce olmadı. Bunlar bundan 15 yıl önce, 20 yıl önce olan olaylar ve Silvan'ı birçoğu terk etmek zorunda kaldı. Bunu en iyi bilen yine sizlersiniz yani. Ama şimdi bunları hepsini AK Parti ile birlikte tarihe gömdük. Annelerimiz ağladı, çocuklarımızı kaybettik. 20 yaşına kadar çocuklarımızı kendi elimizle büyüttük, askere yolladık, cenazesi geri geldi. Okula giden çocuğumuz bir gün haberini aldık, dağdan haberi geldi. Yine onun cenazesi geldi. Bir baktık ki hem asker de hem dağda olan çocuk da yine bu ülkenin evlatları. Yani bunlar uzaydan gelmedi. Bu ülkenin evlatları. Birimizin evlatları, diğerimizin evlatları. Öyle yıllarca da bu ülkenin vatandaşı olan herkes kan döktü. Kanımız aktı yani. Ama Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri hiç kimse Sayın Başbakanımızın yaptığı gibi, AK Parti'nin yaptığı gibi eli taşın altına atmadı. Ve bizler yüreğimizi bu taşın altına koyduk. Kanayan bu kardeş kanının artık son buldu. Sonuna geldik. Ve bunu Allahu Teala AK Parti'ye, sizlere ve Başbakan'a nasip etti işte. Şimdi bu süreçte hiç kimse bundan nemalanmaya kalkmasın. Halk bunu çok iyi biliyor. Bu süreci kimlerin buraya getirdiğini de çok iyi biliyor. Bu süreçten rahatsızlık olanlar var.
Bunu hepiniz gözlüyorsunuz. Belki sokağa çıktığınızda bundan dolayı rahatsız olan insanlar da görüyorsunuz. Ama bu süreçte en çok rahatsız olan MHP ve CHP. Şimdi PKK diyor ki ben silah bırakacağım. MHP ile CHP diyor ki Allah aşkına bırakma. Biz çok memnunuz. Yine insanlarımız ölmeye devam etsin. Ya kardeşim, biz ciddi adımlar attık ve 4 aydır bu ülkede bir tane cenaze gelmiyor. Ya hiç bunun bir önemi yok mu? Ama onlar bu ülkeyi 1925'lerde, 1937'lerde İstiklal Mahkemelerini kurarak kendi insanlarımızı dar ağacına astıklarında MHP'de, CHP'de, o zihniyet de bu ülkeyi ne yapmıştı? Bölmüştü zaten. Silvan'da MHP ilçe teşkilatı var mı arkadaşlar? Soruyorum, var mı? Ey Türkiye, bakın duyun. Silvan'da MHP ilçe teşkilatı yok. Ey MHP, yani bu Silvan senin vatanın değil mi? Bak benim vatanım. Ben geliyorum, çayımı içiyorum, sohbetimi yapıyorum, size dokunuyorum, sohbet ediyoruz. Akşama kadar da buradayız. Her ay buradayız. Vekillerimizle beraber. Peki bu MHP'li milletvekilleri niye Silvan'a gelmiyor kardeşim? Senin Silvan'da vatandaşın yaşamıyor mu? Sen Silvan'daki yaşayan insanları kendi insan olarak görmüyor musun? Bana göre görmüyorsun. Çünkü sen 1925'lerde de, 50'lerde de, 80'lerde de, 90'larda da burada yoktun. Şimdi de yoksun. Çünkü sen burayı zaten böldün. Yani eğer bir bölücü varsa bu bölücülüğü siz zaten yapmışsınız. CHP zaten bunu yapmış. Ülkeyi bölmüş. Çünkü buralardan sizlerden ne sizin yüreğinize dokunabiliyor, ne sizin kalbinize dokunabiliyor, ne gelip bizim burada annelerimizin elini öpebiliyorlar, ne babalarımızın elini öpebiliyorlar, ne dedelerimize sarılabiliyorlar. Niye? Çünkü dedelerimizi, annelerimizi, çocuklarımızı kendi anneleri, çocukları olarak görmüyorlar. Görmedikleri için buraya gelemiyorlar. Burada teşkilat dahi açamıyorlar. Burada tabelalarını asamıyorlar. Buralarda siyaset yapamıyorlar. Çünkü onlar bu ülkeyi bölmüşler. Ama bu ülkeyi bölmeyen, İstanbul'u da, Hakkari'yi de, Edirne'yi de, Van'ı da bir bütün olarak gören, Kürdüyle, Türküyle tek vatan olarak gören, hiç kimseyi ötekileştirmeyen, din, dil, mezhep, ırk ayrımı yapmayan bir parti var. Hangisi o? AK Parti. Sadece Türkiye'de AK Parti bunu istiyor. AK Parti'nin dışında hiçbir parti bu anlayışta değil. Ya Kürt milliyetçiliği yapıyor birileri, ya diğeri Türk milliyetçiliği yapıyor ve ülkeyi bölüyorlar. Ama biz, Sayın Başbakanımız ne dedi? Biz Kürt milliyetçiliğine de karşıyız. Biz Türk milliyetçiliğine de karşıyız. Biz din milliyetçiliğine de karşıyız. Bizde milliyetçilik yok. Farklı dile mensup olabilir ama bu ülkenin vatandaşıysa benim kardeşimdir. Farklı dile mensup olabilir, farklı dilde konuşabilir ama bu ülkenin vatandaşıysa benimle aynı şekilde eşittir ve eşit yaşayacaktır.
İşte bir çözüm sürecine geldik. Bu çözüm sürecini başlatan biziz. AK Parti'dir. Sayın Başbakanımızdır ve sizlersiniz. Lütfen bu toplantıdan sonra çıkın dışarıya. Silvan'ın bütün sokaklarına gidin, köylerine gidin. Deyin ki bak siz dün ne diyordunuz? Siz bu sorunu çözebilirsiniz demiyor musunuz? Düne kadar Silvan'da bir yıl önce, 2 yıl önce, 5 yıl önce, 10 yıl önce bu işi çözse çözse AK Parti çözer, Sayın Başbakan çözer demiyorlar mıydı? Bize oy vermeyenler bile bunu demiyor muydu? Evet, bunu diyorlardı. Şimdi gidin dışarı çıkın, deyin ki bak işte evet biz bunu çözüyoruz. Her şeye rağmen, MHP'ye rağmen, CHP'ye rağmen ve hala kafa tasçılık yapanlara rağmen biz bunu çözüyoruz. AK Parti bunu çözüyor. Bakın dağlarda yine buranın çocukları olup dağa çıkanlar şu an bu dağları terk ettiler. Doğru mu? Bu önemli bir şey değil mi? Onların da ölmemesi önemli değil mi? Askerlerimizin şehit olmaması önemli değil mi? Polisimizin şehit olmaması önemli değil mi? Artık önemli. Ve bunu 10 yıl önce söyleseydik kimse bize inanır mıydı? 20 yıl önce söyleseydik kimse bize inanır mıydı? İşte bunu AK Parti çözüyor. Ve birileri diyordu ki ya siz niye bizi muhatap almıyorsunuz? Niye bize görüşmüyorsunuz? Ben Kürtleri temsil ediyorum. İşte beni muhatap alarak bunu çöz diyorlardı değil mi? Biz özgürlükleri bu ülkeye getirdiğimizde ne MHP'yi, ne CHP'yi, ne BDP'yi hiç kimseyi muhatap alarak yapmadık. Niye biliyor musunuz? Çünkü hak ve özgürlükler hiçbir partinin tekelinde değildir. Onun için biz iktidara geldiğimizde bakın Kürtçe şu an serbest. Okullarda Kürtçeyi, Kurmancayı, Zazacayı, Arapçayı, Arnavutçayı, Boşnakçayı, hatta Osmanlıcayı gidip okullarda çocuklarımız artık öğrenebiliyor. Televizyonlarda kendi dilimi öğrenebiliyorum. Kendi dilimle anlayabiliyorum. Faili meçhul cinayetler az önce başkanımız söyledi. Sadece Silvan'da 800 taneydi. Biz 17.500 faili meçhul cinayetin 14.500 tanesini biz çözdük. Dosyasını biz kapattık. Kim faili meçhul cinayet yapmışsa nerede şu an? Ergenekon'da, Silivri'de yargılanıyor. Benim köyümü yakan komutan Silivri'de hüküm giydi. Avrupa Birliği de Türkiye adaletinin vermiş olduğu hükmü ne yaptı? Onadı, kabul etti. Dedi ki ey Türkiye, sen bu generali yargıladın ya, sen bu generale ceza verdin ya, senin yapmış olduğun bu yargılama ve cezada sen haklısın. Ve biz hiç kimsenin hayaline, aklına bile gelmeyecek benim köyümü yakan rütbelilere biz ceza verdik. Hukuk ceza verdi. Türkiye adaleti ceza verdi ve onlar yargılandı.
Ve biz hiçbir zaman hak ve hukuk mücadelesini elimize silah alıp dağa çıkarak yapmadık. Biz AK Parti olarak gittiğimiz her yerde çocuklarımıza dedik ki siz taş atmayın, siz molotof atmayın, gidin okuyun, siyasetçi olun, avukat olun, doktor olun. Evet, size haksızlık yapıldı ama biz bize haksızlık yapana asla haksızlık yapmayacağız. Ve bizimle siyaset yapanlara biz huzur getirdik, mutluluk getirdik. Ama bu ülkede birileri, bazı partiler kendisiyle siyaset yapanları ne yaptı? İçeri soktu. Biz bizimle siyaset yapanları annelere, dedelere, babalara, çocuklarımıza huzur götürdük, refah götürdük, mutluluk götürdük ve bunu sizlerle beraber yaptık. Onun için lütfen çıkın, bu çözüm sürecinin galibinin de kendi insanlarımızın olacağını söyleyeyim. Biz kimseyi yenmedik. Kimse de bizi yenmedi. Çünkü kendi kardeşimle, kendi insanımla yapmış olduğum kavganın galibi ve yenilgisi olmaz. Olaya biz böyle bakıyoruz. Kardeşlerin arasındaki bir kavgada galibiyet olmaz asla. Ne zafer olur, ne yenilgi olur. Biz kendimizle yüzleştik. Kendimizle yüzleştiğimiz için çözüm süreci hayırlı olarak gidiyor. Bunu en çok Diyarbakır istiyor. Bunu en çok Silvan istiyor. AK Partili olsa da olmasa da, farklı partilerde de olsa bu bölgenin insanı bunu istiyor. Hepsi istiyor. Hangi partiye oy verirse versin şu an insanlarımız bu çözüm sürecinin bitmesini istiyorlar. Ve en önemli adım atıldı biliyorsunuz. Şu an PKK Kandil'e çekildi ve Allah'ın izniyle önümüzdeki aylarda inşallah silah da bırakılacak. Bak bunu söylüyorum. İnşallah bu iş tasfiye sürecine de girecek Allah'ın izniyle. Çünkü bunu siz istediğiniz için oluyor. İlk defa Türkler de Kürtler de bu ülke coğrafyasında yaşayan ve vatandaş olan herkes Hakkari'siyle, İstanbullusuyla aynı şeyi istedi. Ne istedi biliyor musunuz? Hepsi aynı ağızdan dedi ki artık akan kan dursun.